Paylaştığım şeyler farklı ve garip geliyor olabilir bazılarına.
Oğlum gittikçe Keloğlan'daki devlere benziyorum ya kardeşim. Yani böyle çeksem en azından biraz adama benziyorum ya kanka, o ne ya vallahi. Evet, bugün Enes Batur abimizin bir tane daha değişik böyle şeyleri var. Hem açıklama yaptı hem de bayağı kanalında böyle bayağı bir değişiklik vesaire yaptı. Bugün onların yine gizemini çözeceğiz aga. Bunlar büyük ihtimalle A I ile yazıldığı için ben onları çözerim yani. Evet, yani kısacası böyle yapacağız. Adam yani yaklaşık böyle bir dört beş aydır böyle takılıyor herhalde. Böyle Instagram'dan da takip ediyorum kendisini. Ama abi kimse yargılamasın. Zaten sonuçta onun kararı. Biz sadece siz de full yorumlara yazıyorsunuz. O yüzden bir bakacağız abi. Evet neyse, bir önceki videoyu yorum atanlardan Hüseyin Bal kardeşimizi koyalım. Size çıkmak istiyorsunuz. Bildirim açıp tümünü işaretleyip bir dakikaya yazmanız yeterli. Bu arada şu Ahmet'in saçını kesmek lazım he, harbi diyorum.
She ride dick like a carnival. Been over having flashbacks, she gon' hit me up like a carnival. It's the way I pop my shit.
Enes Batur böyle tam iki yıldır video paylaşmıyor abi kanalında. Bir tane şarkı atmıştı biliyorsunuz en son. Bayağı iyi lan bu arada şarkı. Şu an şarkı kaldırıldığı için bir buradan bir açıyorum.
Durmayan sözler. Hani nerede göster bir çıkış yolu yolunda ben karanlığın içindeki bir.
Öyle sözler. Tamam, Enes abi söylesin. Ben bunu bayağı beğendim. Harbi harbi dinliyorum yani. altı gündür burada her listeye yerinde aga dinlerim çünkü harbiden sarıyor. Tam çocukluğuma dönüyorum abi. Enes Batur abinin kanalına geldiğimizde abi yine kanal ismi değişmiş. Öncesinde biliyorsunuz Overworked Growing Older mı öyle bir şeydi abi. Şu anda da Enes Batur M artı soyad yok. Abi soyad abi Sungur Tekin. Yani M ne oluyor lan burada peki? Kanal ismi şu şekilde Enes Batur, zaten M kısmı muhtemelen kendi gerçek soyadının baş harfini. Ama Sungur Tekin kanka S ile başlaması lazımdı. Yani soyadını yazmasını istemiyormuş aga demek. Ve abi Enes Batur'da gerçekten bayağı bir değişiklik var abi. Şöyle bir belki biliyorsunuzdur abi. Burada böyle YouTuber'ların istatistikleri vesaire gözüküyor ve Enes Batur bayağı bir videosunu silmiş abi. Bakın şuradan da göreceğiniz üzere son bir ayda Enes Batur'un üç yüz milyon izlenmesi silinmiş. Yani bu da ne anlama geliyor? Videolarını kaldırmış anlamına geliyor. Yani bazı videolarını gizliye almış, işte bir şey yapmış. Herhalde eskiden cringe buldu ya da artık kendisi ne biliyorsa işte oradan böyle her gün her gün mesela bir gün seksen üç milyon e, izlenen videosunu kaldırmış. Yani atıyorum on tane videosu seksen üç milyon ediyor. Onu kaldırmıştı. Bir gün yüz altmış milyonluk izlenmesini silmiş. Yani toplamda bir ayda iki yüz doksan üç yüz milyon izlenmesini silmiş aga. Yani niye sildi onu bilmiyorum. Ve en son abi biliyorsunuz Özlem şarkısı atmıştı ve o Özlem şarkısını silmiş. Abi bayağı iyi şarkıydı. Niye sildin abi? Çoğumuzun bilmediği Enes Batur'un ikinci kanalı da varmış abi. Burada da bayağı bir şeyler paylaşmış. Buradaki ismini vesaire de değişmiş. Ve biliyorsunuz Enes Batur sevgilisinden de ayrılmıştı abi. Adama çok kötü bir şeyler diyor lan. Vallahi yani bu harbi kötü aga. Bak burada olay şey abi. Enes Batur'la bir tane tatil yaşıyor. Enes Batur'dan ayrıldıktan sonra bakın ne diyor.
Gerçekten iğrenç bir tatil. Yani kaç kere gitmişizdir biliyor musun? Bir, iki,
Yani Enes Batur'la yaptığı tüm tatillere çok iğrenç falan diyordu.
beş kere falan tatile gitmişizdir. Belki.
Bak.
İğrençti. İğrençti. Tatil yapmıyordum
Kral ö falan yapmasaydın ya. Abi adam üzülmüştür lan.
ki çalışmaya
Yani düşünsenize bir sevgiliniz oluyor abi. Sonradan sevgiliniz ayrılıyorsunuz. Sonra arkanızdan böyle herkesin içinde böyle konuşuyor abi siz.
gidiyordum amına koyayım. İğrençti.
Çok kötü. Bebek bakıcılığına gidiyordum diyor.
Bebek bakıcılığına gidiyordum.
Abi bir tane
Abi harbiden. Ve daha sonrasında abi Enes Batur'un ikinci kanalının açıklamasına baktığımızda evet burada bir bayağı bir İngilizce bir şeyler var abi. Evet burada ilk başta herhalde yeniden bir bir şeyler başlayacağını söylüyor ve iki bin yirmi altıda böyle hayata tekrardan yeniden başlayacak herhalde. Bu Brofist Risk Real olayı da PewDiePie'in selamıymış. Ne alakaysa onu da anlamadım. Bu üçüncüde de dostluklar gerçektir ama bazıları hırsızdır demiş. Yani burada büyük ihtimalle Ahmet Can Dündar'lara falan bir gönderme yapıyor olabilir. Çünkü biliyorsunuz Ahmet Can Dündar'da Enes Batur'un katkısı çok fazla yani. Bu kadar abonesi olmasına, bu kadar şey olmasına vesaire. Enes Batur'un bayağı bir katkısı var. Ama o ne yaptı? Arkadan bıçakladı herhalde. Yani bilmiyorum ama olayları kısaca böyle oldu. Burada eskiden bir şeylerin iyi olduğunu söylüyor ve daha sonrasında o dönem bitmiş, geçmişten gelen adaletleri istiyor diye bir şey var burada. Yani geçmişte herhalde yaşadığı bir olaylarda artık haksızlığa susamıyor abi adam. Burada da sahte hesaplarıma inanmayan falan diyor. He or she are crazy. <laughs> Ben önermem. I don't like fake news. Yalan haberleri sevmem ama her yerde fake haberleri falan görüyoruz vesaire diyor. Ve burada da anime hayranı olduğunu vesaire söylüyor. Benim hakkımda detaylı bilgi için videolarımı izleyin ama aşık olmayın, dikkat no mail. Ve burada da şifreli bir şey vermiş abi. Çok değişik ya vallahi bak. Ve ana kanalında da abi yine burada da e, çok değişik şeyler paylaşmış. mister Beast TikTok'u satın almalıydı. Sizin çöpleriniz toplanmıyor. <laughs> Oo bak burada bir şey diyor. Sizin çöpleriniz toplanmıyor. O çöp muhabbeti falan vardı herhalde. Neyse. Update arkadaşlık. Arkadaşlık gerçek fakat sahte çıkarcılar iğrenç. Ahmet Can Dündar'lara falan bir şey yapıyor. Sahtelerime inanmayın ya da burada da bir Ahmet Can Dündar'lara yapıyor olabilir. Alp nasıl izin veriyor yalan söylemeye, peki vicdan azabı. Big Page bilenler sayılı çok güzel animasyon sitesiydi çöp adamlarla. Bu ne alaka? <laughs> Taraf olması gerekenler olsun. Biz birbirimize düşmesek. Demiştim ki benim ne yaptığımı çok sormayın diye story attım. Üstüne basa basa ne oldu? Yine kimse senden çok belki seni sevmiyor. Buna alışalım. Fakat umut güvenebilmekle başlar. New day new loyalty. Güven ve sadakat not royalty. Diktatör istemiyorum. <laughs> Ne oluyor? Burada yine aynı şeyleri diyor. Sadece Instagram D M'den bakıyorum diyor ya da big guys. Sadece büyük adamlara bakıyorum falan diyor herhalde. Beni kopyalamayı bırak, sonuna kadar bana bağlı ol diyor. Böyle diye bir şey diyor. Türkiye'ye erişim engeli nasıl getireceğim? Kanalıma tuşu o kadar gizli ki. Abi ne oluyor? The Sand Shot Lel O L. Abi subliminal mesaj var burada. Harbi buraya şey yapamıyoruz. Doğru gözler görebilir. Abi abi sana ne oldu abi? Evet burada da Enes Batur bir tane açıklama videosu yapıyor aga. Bunu paylaşmıştı işte neden böyle şeyler paylaşıyor vesaire diye. Bir dinleyelim abi. Bak harbi merak ettim yani.
Paylaştığım şeyler farklı ve garip geliyor olabilir bazılarına ama ben onlara anlam yüklüyorum ve altında benim için derin anlamları var ve
Evet. Yani derin anlamları var. Bu arada Enes Batur'un yüzü birazcık değişmiş gibi değil mi? Harbi böyle eskiden biraz kırışıklıklar gelmiş.
bu hoşuma gidiyor bunları
Ne adamın moralini bozmayak lan.
paylaşmak ve eğleniyorum. Sırf bana dayatıldığı için yaşanması gereken kaderi yaşamak istemiyorum biraz daha. Kendi seçimlerimi yapmak istiyorum ve sürekli bir kulağımdan sürekli şunu yap, şunu yap, şunu yap, şunu yap diyen insanlar sıkıcılar. Ben eğleniyorum. Hayal dünyamda güzel bence.
Evet abi bayağı güzel. Abi orada orada bir şey var abi.
Evet abi adam yani kısaca diyor beni salın kardeşim, ben sadece kendime takılıyorum diyor. İlla sizin dediğinizi yapmak zorunda değilim diyor. Atıyorum mesela siz video atlıyorsunuz ya, sizin dediğinizi yapmak zorunda değilim, kendi hayatımı yaşıyorum diyor. Yani kısacası böyle. Enes Batur'un Instagram'ına geleceğimi, geldiğimiz zaman da abi bayağı yine bu, bu arada bir şeyler paylaşıyor ve herkesi takipten çıkarmış. Şu an kimseyi takip etmiyor. Profil fotoğrafında da abi yine bir subliminal mesaj. İfade tamamen sembolik ve şifreli görünüyor ama parçalayarak <laughs> anlamını çıkarabiliriz. üç M Kiril alfabesinde E sesini verir. E M Enes Batur. Bu arada ilk başta böyle yaptıklarında Başak'ı özledim diye bir tane anlam çıkarmışsınız ya. Başak da ilk sevgilisi. Burada matematiksel olarak burada sayılar muhtemelen tarih, kod ya da oğlum biz neyi çözüyoruz lan şu an? Da Vinci'nin şifresini çözüyoruz ya. Yani buradaki E M oluyormuş, bu da A oluyormuş, bu da hiç kimse. E M A hiç kimse on. Evet Enes abi beynimi <laughs> vallahi matematik sınavında bile bu kadar zorlanmadım. Evet Enes abi yani böyle kısacası anime atmaya da vesaire devam ediyor. Bu arada ara sıra topluluk vesaire de atıyor. Onları da görüyorum. Topluluğa mesela şunları diyor. Yenisi gelsin, yenisi gelsin. Yorumlarınıza şarkı yaptığımı paylaşmış. Billie Eilish'i paylaşmış. Prens Deniz ona alakalı. I love this song. Yüreğine inan, ben de dinliyorum bu arada. Bayağı iyi şarkı. Burada da Enes Batur'sun sen bunu atmış abi.
İğrenç. Enes Batur'sun sen. Evet. Baştan alalım, seni övebilirim.
Yani baştan yani burada da şey diyor herhalde, insanların değişimini vesaire göstermek istiyor herhalde. O yüzden atmış. Yani kısacası abi Enes Batur açıklamasında da adam diyor ki beni salın diyor kardeşim, ben eğleniyorum diyor. iki bin yirmi altıda da bir şeyler yapacak diyor. iki bin yirmi altıya da kaç dört beş ay kaldı. İnşallah Enes abi geri döner. Ben adamın yaptığını da kötülemiyorum yani. Kendi kararı. Ben sadece bir size göstereyim dedim. Çünkü her yoruma Enes Batur yazıyorsunuz. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.